Merhaba arkadaşlar, M V C Kütüphane Otomasyonu serimizin on sekizinci dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde kitap türü güncellemeyi göstermiştik. Bu dersimizde kitap türü silmeyi göstereceğiz. Bunun için controller tarafına, kitap türleri controller tarafına yeni bir action result ekliyoruz. Public action result ve sil diyorum. Yine güncellemede olduğu gibi arkadaşlar, burada da bir I D parametresi gireceğiz ve bunu karşı tarafa göndereceğiz. İşlemden sonra bizi index action result'ına gönder diyoruz. Redirect to action string içerisine indeksi yazıyoruz. Ardından kitap türleri dal tanımlamıştık bunu. Delete diyorum. Bir context göndereceğiz. Bir de bir filtre arkadaşlar. Filtremiz I D'ye göre olacak. I D ve parametredeki I D arkadaşlar. Eğer işlem bu şekilde eşitse ne yapsın? Silme işlemini gerçekleştirsin. Ardından kitap türleri data access layer ve save diyoruz. Veri tabanına kaydet. Ve context'i de parametre olarak gönderiyoruz. Evet, işlem bu şekilde. Index e, tarafında bunu tanımlamıştık zaten. Yani parametreyi tanımlamıştık şurada arkadaşlar. Şimdi biz burada butona tıkladığımız zaman ne yapacak? İlgili kaydı denk gelen I D'ye göre denk gelen kaydı ne yapacak? Veri tabanından silecek. Evet, çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir bakalım son durumuna. Evet, yeni bir kayıt ekleyelim. Onu silelim. Rastgele silinecek diye. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kayıt silindi. Evet arkadaşlar, silme işlemi de bu şekilde. Ee, daha sonra tabii bunları düzenleyeceğiz. Kullanıcıya bir uyarı verdireceğiz silme işleminde. Ya da şurada mesela e, duyurularda olduğu gibi ayrı bir sayfaya da yönlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu şekilde bitti. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.